Merhaba canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Biz de çok iyiyiz, bizi soracak olursanız. Biraz değişiklik olsun diye dışarı çıktık güzellerim. Siz nasılsınız? Abi evin içinde bunaldık ya. Biraz mutfakta uğraştım, biraz değişiklikler yaptım mutfakta. Rabi de beni böyle bir mekana getirdi canlarım. Gösterir misin şu ışıklar anneciğim? Şöyle güzel bir pastane. Seyran Pastane. Etrafta göster şöyle anneciğim.
Akbatı bölgesinde burası değil mi?
Şurası da park, piknik alanı, park alanı yani yürüyüş yerleri. Oraya da gitmedik daha. Şurada bir çay içelim dedik. Serpme kahvaltı yapacaktık aşağıda da böyle yapalım dedik. Canımız hiçbir seyrana gelmemiştik. Sizleri çok seviyorum canlarım. Bende kalın. Nasılsınız, iyi misiniz? Abone olmayı unutmayın. Hep ön laf var ama işte ben böyle zevki yapıyorum, keyfi yapıyorum canlarım.
Bir bak bakalım tadına o zaman. Beğenecek misin? Ben elimle aldım direkt.
Çayımız soğumasın da. Hmm. Çok güzel vallahi, sıcacık. Seyran. Ben hoşuma giderse bir tane daha alabilirim vallahi. Neyse canlarım. Bu da şey gibi gelmesin size. Yani gösteriş gibi falan canlarım. Sakın yanlış anlamayın. İçeriğim yok, içeriğim. Böyle yer, değişik yerlerde çekmeyi herkes yapar. Herkes eder tabii ki.
O zaman bize afiyet olsun.
İşte birazcık uçak biletlerine falan baktık canlarım. Uçak biletleri çok pahalı geldi bana kızlar. O da şimdi okula gidecek koştura koştura. Hiç boş vakti yok yavrum. Salatası çok güzelmiş ama. Neyse biz yiyelim canlarım. Çok pahalı. dokuz yüz lira bir kişi. Bir tane uçak bileti. Ne ucuz ki. Sizleri çok seviyorum. Hadi hoşça kalın. Bende kalın. Görüşürüz.